Değerli arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz ve web sitemize. Bugün web sitemizde bağışıklık ve sindirim bölümünde cat paket, kediler için hazırladığımız bir üçlü beslenme paketi var. İki tanesi likit, bir tanesi tablet. Tablet ödül maması formunda. Köpeklerde %100, kedilerde şu an yeme garantisi %90'larda. Bazı kediler biliyorsunuz çok seçici oluyor ama şu an %90'ın üstünde bir yenilebilirlik garantisi var. Çok güzeldir. B grubu vitaminler var içinde. Folik asit var. C vitamini, D3 vitamini, taurin var. Kalp dostudur taurin. Özellikle kedilerde kalbi desteklemek lazım. E vitamini var. Demir, çinko, bakır, kalsiyum, fosfor ve magnezyumdan oluşan muhteşem bir bomba ürün. Multivitamin. Sefa Bey'in eline sağlık bu arada. Power Mix amino asit var. Kabızlık ve ishal için. Fakat kedilerde bu 30-35 gün sürebiliyor kabız ve ishal. Kedilerinki. Köpeklerde anında keser ishal veya kabızlığı. Kedilerde 30-35 gün sürüyor. Zaten şimdi bunun yanına propolis yaptık. Su bazlı propolis. Kedilerin ishalini çok çok daha aşağı düşürebilmek için süresini. Onu da yeri geldi mi diğer pakette anlatacağım. Yani propolis'te anlatacağım onu. O ürünü. Amino asit veriyoruz. Yavru kedilerde 0.5-1 milim verebiliriz. Yetişkinlerde 2-2,5 milim verebiliriz. İshal varsa kedide bunu 4 milim 5 milime kadar verebiliriz. Mutlaka çalkalayalım, kullanalım. Enjektörle çekip dudağının kenarından içiriyoruz. Bir ay kullanıyoruz. 10 gün ara veriyoruz. Multivitamini de akşamları yavrulara 3, yetişkinlere 5 tablet verebilirsiniz. Yani sabah amino asitini verin. Akşam da multivitamini verin. Bir ay kullanın. Haftada 4 gün 5 gün verseniz uygundur kediler için. Zaten evde hayvanlar. 30 günü kullandıktan sonra amino asiti çıkartın. Beta glikan verin sadece. Bir ay beta glikan kullandıktan sonra tek başına 10 gün ara verin. Ondan sonra tekrar bu ikiliye başlayın. Kediniz çoksa hepsine verebilirsiniz. Likitler zaten kedilere milim milim verdiğimiz için 150 milim tanesi. Bunun ikisi 300 milim. 2 milim 2 milim hesaplayın. 4-5 ay gider, 6 ay gider belki. Başka vitamin falan kullanmanıza gerek yok. Zaten memnun kalacaksınız. Sadece probiyotik ve beta glikan tadı gereği kedilere çok uymuyor. Köpeklere içiriyoruz ama kediler Bunu biraz zor içiyor. Çok zor içiyorsa hazır su ile biraz yumuşatabiliriz. Ama bazı kediler de içiyor. Yani hiçbir şikayet, problem yok. Onlar da çok rahat içiyor. Hatta çoğunluğu çok rahat içiyor. Bugüne kadar bir iki kedi de sadece tiksinme oldu. O da kedi çıkardı. O da zaten kedilerin hepsi bunu kaldırmaz. Kedi çok seçicidir. Ama genelinde çok ciddi başarılar yakaladı. Özellikle tüy dökülmesinde, kedinin gelişiminde. Power Mix Amino Asit zaten şu an yumurtalık ve doğurganlık için bir gıda takviyesi yapıyoruz ama amino asit de bu anlamda başarılıdır. Mutlaka kedilerinize kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bir sorunuz olursa ürünler hakkında ya da anlatmak istediğimiz herhangi bir şey elimizden geldiği kadar video çekip bu paketin altına paylaşacağız. Sorunuz olursa yorumlardan alabiliriz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.